Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest, Cumhuriyet'in 100. yılında Ankara'da ziyaretçilerine kapılarını açtı. Bartın Üniversitesi'nin akademik paydaşları arasında yer aldığı festivale her gün on binlerce kişi katıldı. Bartın Üniversitesi standının yoğun ilgi gördüğü dev organizasyonda üniversitenin vizyon projeleriyle bu yıl altıncısı gerçekleştirilecek ARGE proje pazarı tanıtıldı. Ayrıca ziyaretçilere Bartın Üniversitesi'nin eğitim öğretim, araştırma geliştirme ve sosyal sorumluluk alanlarında yaptığı çalışmalarla birlikte akıllı lojistik ve bütünleşik bölge uygulamaları istisaslaşma alanı çerçevesinde hayata geçirdiği projeler hakkında bilgiler de verilecek. Teknofest'in Türkiye'nin milli teknoloji hamlesini gerçekleştirmesine yönelik önemli bir adım olduğunu ifade eden Bartın Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Orhan Uzun, Festivalin akademik paydaşları arasında yer almalarından dolayı duyduğu mutluluğu dile getirdi. Rektör Uzun, Teknofest'le yetenekli gençlerimiz ve her yaş grubundan bireyler teknoloji geliştirilmesi süreçlerine katılıyorlar. Tam bağımsız, güçlü Türkiye idealine giden yolda milli ve yerli teknoloji hamlesinin temellerinin atıldığı bu festival, yarınlarımız için taşıdığımız umudu taze tutmaktadır, dedi.